Selam ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Doors oyununu oynayacağız. Doors maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna yeni bir güncelleme geldi. Super Hard Mode diye. Zorlu bir mod geldi. Hadi girelim bakalım.
İlk defa oynayacağım, inşallah ölmem abi. Ben full seni takip edeceğim.
Şeytan da ilk defa giriyor Doors'a. İlk saniyede ölür de.
Ya gir
<laughs> Bilemiyorum artık.
<laughs> girmişliğim var. O da arkadaşlarım çağırdı da girmişti. Zaten birkaç ba- badem var da. Ya öyle çok aman aman şey oynamıyorum yani.
Bu sefer soldan girelim ya.
Tamam.
Lan lan birisi eksik lan, hadi başlıyor lan.
Ha?
Şeytan girsene şeytan, sen nereye gittin?
Ha ben siz girdiğinizi bilmiyorum. Ben arkada Discord'da bakınıyorum da.
Buraya N F C S üç bin şeyi eklenmiş. Yani şu Rooms'taki bin odalık şey. Neyse bakalım, ben elime bir tane çakmak, el feneri alacağım. Diğerlerine gerek yok şimdilik. Bir dakika durun durun.
Bir dakika ya. Aa, bekliyorum abi.
Ya dur dedim ben sana, değil mi Tuna?
Benim kafa
Burada iki tane anahtar var. Şu tuzaklı olan bir tane daha var. O nerede Cihan?
Emre abi ben yazamıyorum şu an. Direkt konuşayım.
Tamam. Diğeri de şurada bir yerde herhalde.
abi
Nerede o?
Fener pili bak şu dolabın yanında gel abi. Ha şu dolapta. Dur.
Bir dakika.
Mumu alın mumu. Mum lazım oluyor.
Diğeri de dolabın yanında, hemen şurada.
Bu arada fazla para almayın. Bir yaratık geliyor. Abi burada kalkan var, gel bunu al.
Fazla para alınca da farklı bir yaratık gelip sizi öldürüyormuş. Niye fazla para?
Hayır öldürmüyor. E, Öldürmüyor.
Şey canı gidiyor.
Şey canını götürüyor.
Canımızı götürüyormuş. Bu elimizdeki mavi şey ise kalkan görevi görüyor.
Kalkan. Abi o şey Fortnite'a gönderme yapmışlar işte. Fortnite'da kalkan görevleri falan var ya.
Evet.
Ona gönderme yapmışlar.
Yerlerde de muzlar var. Bunlar da tuzaklar. Ayağımızı kaydırıyor. Eyvah. Hemen dolaba gireyim. Geliyor mu? Geldi. Birisi öldü sanki. Dışarıda mıydı o? Evet.
Hay ananı.
Şeytan biraz acele ettiği için ölme.
Hayır abi ben, ben tam geleceğim girdim tamam mı?
Ay. Ulan göz var.
Dolaba tam gireceğim zaman kapıyı kapatırken öldüm.
Evet ya, biraz acele ettin. Lan göz var şurada, bir dakika bekleyin. Tamam. Durun durun, acele etmeyin, acele etmeyin.
Neyse abi ben.
Bakın yere bakarak gidin, göz çok gidecek.
Dur dur. Bekleyin bir ya, dur. Ben geride kaldım. Neredesiniz ya? Kayboldum. Tamam. Geldim. Koş koş koş. Lan niye bu kadar önden gittiniz? Acele etmeyin lan.
Neredesin? Ya Emre abi sana ben ne diyorum, gel buraya öleceğim. Ne?
Ya Serhat gitmiş oradan, ben de. Lan oğlum.
Aha aha aha.
Hayda.
Aha,
Şey geldi karşıma. O beyazlı şey geldi. Kaçın lan.
Jeff the Killer.
Jeff geldi. Jeff. Lan kapı nerede? Öleceğiz. Lan Jeff kovalıyor adamları.
Ah ah hayır.
Oğlum kapı nerede? Hah gel. Buldum buldum.
Ya
Kapıyı buldum. Ya Serhat yanlış kapıya gitti. Tuna da Jeff'e öldü. Ulan beni kovalıyor bu. Muza değdirsem ne olur? Aha.
Beni öldürdü.
beni de öldü.
Ulan beni kovalıyor. Muzda da ölmedi bu.
Muzla ölmüyor abi.
Düşüyor sadece.
Şey bulman lazım. A, dolaptan şey bulman lazım. O balonun saçı bulup onu öldürmen lazım. Do şey
Aha takılı kaldı herhalde orada.
yok gel geliyor şimdi abi, merak etme.
O gelir. Abi sen onu takma o.
Şimdi ben sana taktik vereceğim.
Aha.
Dolaba yaklaş.
Bu arada ışıklar yanmış.
Tamamdır.
Cihan orada bir şey yok.
Bak bakayım. Ka- Kaç var mı bir bak bakayım.
Yok herhalde.
Tamam. Dolaplara bak abi. Dolaplar şu an en ihtiyacın olan şey. Ama her odada belli bir a- şey para miktarı alabiliyorsun.
Bir de arada sırada ekrana bir tane yaratık çıkıyor. O dur şeyim.
İşte o. O işte. sekiz ona gidecek, dokuza gideceksin.
Bu mu?
Evet o. Gir. dokuza gideceksin. İşte oradaki dolapları açman lazım bak.
Hangi dolapları ya?
Pıs geldi pıs geldi.
Pıs geldi, pıs geldi. Normal çekmecelere. Pıs dedi.
Ya açıyor.
Yine dedi.
Ya başlayacağım bu fıstığı. Öldüm ben, gene öldüm.
Abi dolaba gir, dolaba gir. Dolaba gir, pıs gidiyor. Çık. Tamam.
Ve gözü öldüm. Tam göze denk geldiği için o yer.
Oyna. Tekrar oynaya basın.
Şimdi Seek'ten kaçacağız. Seek burada arabalı bir şekilde arabasına binecek. Et arabalı Seek be. Lan koşamadım bir an.
Hmm.
Aa, arabanın kornasının sesi geliyor. Duyuyorsunuz mu siz de?
Evet abi daha gidebilirsin, o daha gelmiyor. Ben arkandan bakıyorum.
Tamam. Oo, kapıyı da göremiyoruz hangisi olduğunu. Ha tamam. Lan bu değil. Hayda, öldüm. Mü? Ölmedim.
Çabuk git abi, yaklaştı sana.
Hangi kapı?
Göremiyorum.
Ay ya, yanlış yerden dolanmışım. Şimdilik kırkıncı kapıya kadar gittim. Bir sonraki videoda Süper Hard modunu bitirmeye çalışacağız. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.